Ben Ülkü Kara, 20 yıllık resim öğretmeniyim. 15 yıldır Bursa'da ikamet etmekteyim. 3 yıldır hazırlandığım bir resim sergim var. İlk kez kişisel resim sergisi açıyorum. Abimi kaybettikten sonra atölyeye kapanıp resimle tedavi olanlardanım. Allah'ın sevdiği kullardanım diye düşünüyorum. Çünkü hobisini meslek edinmiş mutlu azınlıktanım. Lise yıllarımdan beri yazı işleriyle ilgileniyordum. Şiir, kompozisyon, denemelerim dergilerde çıkıyordu ara ara. Hep edebiyat bir tutkum vardı. Resim ilk plana değildi, benim hep edebiyattı. Resmi kazandıktan sonra ara vermedim. Serbest yazmaya başladım ama abimi kaybettikten sonra anladım ki hayat çok kısa ve bu dünyaya bir şey bırakıp gitmem gerekiyor. Ajandalar arasında sıkışmış kalmış şiirlerimi gün yüzüne çıkarmak ve abime ithaf etmek oldu.
Gerekirse sosyal medyada bulur, eleştirileri size yazarım.
Sosyal medyada yazarsınız tabii ki. Aynı zamanda Sır dergisinde aylık yazmaya başladım, anlaşma yaptım. Geçen ay bir yazım çıktı, deneme yazım.
Güzel, güzel.
İnşallah roman türü, deneme türü, öykü türü kitaplarda çıkacak.
Facebook'ta veya Twitter'da hesabınız var mı?
Facebook, onları yazacağım ayrıca.
Tamam.
Ayrıca yazıyorum.
Tamam.